Evet, çok sorulan bir soruya yine video ile cevap vermek istiyorum. Aracımızın tekerinin düz olduğunu nasıl anlarız ya da tekerimizi nasıl düzleriz? Şimdi sevgili hanımlar, şu an benim tekerim düz ama siz normalde nasıl yapacaksınız? Aracınızın direksiyonunu tam sağ, şöyle bakın sonuna kadar geldi demek tam sağ ya da tam sol, fark etmez. Yaptıktan sonra şuradaki amblemi ya da şuradaki çıkıntıyı, üçüncü kolu, şunu iki kere kucağımda göreceğim. Bir, iki. İki kere kucağımda gördükten sonra tekerim düz demektir. Yine bakın tam sağ yapıyorum. Biz şimdi şuraya şöyle V deriz ya da T deriz. Fark etmez. Şunu buçuk, bir. Bir buçuk tur yaptığınızda da tekeriniz düz demektir. Tam sağdan tam sola tam üç tur vardır. Ortası da bir buçuk tur olduğu için tekeri düzlemiş olursunuz.